Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Başkenti Enjami'ye 130 kilometre uzaklıkta Rasafil köyündeyiz. Burada yaklaşık 300 kişi yaşamakta. Bu hayra vesile olan Saime Koyuncu ablamıza ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim. Veleddâlin. Amin. Amin ya Rabbi. Bu kuyuya vesile olan Saime Koyuncu ablamızı bu kuyu aktıkça onun da hayır defterini akıttırmayı nasip eyle ya Rabbi. Bu dünyada ve öteki dünyada hayırlar ve güzellikler nasip eyle ya Rabbi. El Fatiha.
Abdullah pompa. Pompa. Erdoğan fotoğrafını çek kardeş.